Osmanlı'da harem, her zaman ilgi çeken bir konu olmuştur. Burasının gizliliği ve hakkında az bilgi bulunması da insanları düşünmeye sarf etmektedir. Biz bu videomuzda haremden değil, oranın baş sorumlusu olan harem ağalarından bahsedeceğiz. Harem ağası veya kızlar ağası diye anılan bu görevliler, 1. Mehmet devrinden itibaren Osmanlı'da görülmektedirler. Harem ağaları, adı üstünde haremin düzeninden sorumlu tutuluyordu. Bunlar için ayrıca hadım ağaları şeklinde ifadelere de yer verilir. Harem ağaları, Osmanlı'da çok önemli bir yer tutar. Siyah insanlardan oluşan ve cinsellikleri küçük yaşta idiş yöntemiyle yok edilen bu bireyler, çok uzun yıllar boyunca Osmanlı Sarayı'nın harem kısmını kontrol etmiştir. İlk başlarda beyaz olan ağalar, daha sonra Afrika'dan getirilen siyah kölelerden oluşmuştur. Sultanın huzuruna istediği gibi girme gücüne sahiptirler. 17. yüzyıla kadar köle gibi davranılan kız ağalar, daha sonra sarayın en güçlü kişilerinden biri oldu. Osmanlı'da hadım işlemi büyük günah olduğu için, alınan köleler Osmanlı'da hadım edilmezdi, daha önceden hadım edilen köleler alınırdı. Genellikle Afrika'dan getirilirlerdi ve hareme gelen bu siyah köleler en aşağı rütbede hizmete başlarlardı. Sonra sırasıyla Acemi Ağası, Nöbet Kalfası, Ortanca, Hasıllı, 12. Hasıllı, Yaylabaşı Gulamı, Yeni Saraybaş, Kapı Gulamı olurlar ve en başarılı olanları kızlar ağası olarak atanırdı. Kızlar arasında münasebetin oluşmaması adına hadım edilmeleri esas alınırdı. Yine haremde sorun teşkil etmemeleri için çirkin görünümlere sahip olan kişiler görevlendirilirdi. Hatta bu durum yüzünden toplum içerisine çok fazla karışmadıkları bilinir. Toplum tarafından dışlanan hadım ağalar, sıkı bir dil ile edep eğitimi alırdı, usullerden ve adetten geri kalmamaları sağlanırdı. Yine merak edilen bir diğer hususun devlet görevleri olduğu açık durumda. Harem ağaları, sultan ve sadrazam sonrası saraydaki en yüksek görevlidir. Kendileri, hali hazırda devlet görevine sahiptir. Hatta birkaçının vezir olarak tayin edilmesi dikkatlerden kaçmıyor. Devlet erkanında boy gösteren hadım ağalar arasında Şehabeddin Paşa başı çekmiştir. Bunu takiben Hadım Ali Paşa, devlet görevlerine atanmış isimler arasında ve Hadım Sinan Paşa da siyasi görevleri üstlenmiştir. Haremin sorumluluğunu üstlenen kız ağalar, zaman zaman sultanlarla dahi görüşme sağlardı.
Bu duruma bağlı olarak, bazılarının siyasete olan ilgisi dikkat çekmesine etki etmiştir ve devlet görevlisi olmaları bu yolla sağlanmıştır. Örneğin, haremde boy gösteren kadınların kıyafetleri dahi harem ağaları tarafından ele alınırdı. Yeni kadınların hareme alınması sırasında da harem ağalarına başvurulurdu. Harem ağaları kadınları detaylıca inceler ve aralarından tercihte bulunurdu. Bizzat yemelerinden, içmelerinden, giyimlerinden ve eğitimlerinden sorumlu tutuldukları açık durumda. Hatta devam eden dönemde harem ağalarına farklı görevler de verilmiştir. Örneğin, harem tutanaklarının ele alınmasına karar verilmiştir ve sultanlar dahi yazılı emirler için harem ağalarına başvurmuştur. Tüm bu görevler için donanımlı olan ağalara ihtiyaç duyulurdu. Neyse ki harem ağaları özenle seçilir ve eğitim almaları sağlanırdı. Baştan aldıkları eğitim ile kendilerini geliştirmeleri esas alınırdı. Harem ağaları, sultanlara uzun süre hizmet ettikten sonra, görevden alındıkları takdirde, Mısır'a gönderilerek onlara ömür boyu bir maaş bağlanırdı. Çoğunun zaten Mısır'dan getirilmiş olması da bu olayı kolaylaştırırdı. Ak ağalar ve kara ağalar olarak ikiye ayrılan harem ağalarının idiş yöntemi birbirinden farklıdır. Ak ağaların sadece yumurtalıkları kesilirken, kara ağalar, yani kız ağaların direkt penisi de kesilirdi. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olarak destek olabilirsiniz.